Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif Alyanur Aykul. Ee, bugün sizlerle tavşanlarım hakkında konuşacağız. Ee, ama artık yoklar çünkü tavşanlarımı Pet Shop'a sattım arkadaşlar. Ee, yoncası falan duruyor. Samanı falan duruyor. Onları da satacağız. Ee, benim onları satmamın nedeni içindeki mama kabıyla, pembe mama kabıyla, kasayla verdik. Ee, vermemizin sebebi hem çok kirletiyor, kirletiyorlardı ve yerine de başka tavşan almadık. Ee, onun yerine köpek alacağız arkadaşlar. Köpek alacakmışız daha doğrusu. Bu arada tırnaklarım tak çıkart tırnağı yani. Şöyle istediğim zaman çıkartıp istediğim zaman takabiliyorum. Arkasında iki çift taraflı bant var. Öyle. Her neyse. Burada arkadaşlarım, orada havalar nasıl? Burada havalar çok sıcak ve buzlu su içiyorum sürekli. <laughs> Gerçekten arkadaşlarım çok sıcak. Her neyse arkadaşlar. E, bugün videoyu çok uzun çekmemeye çalışacağım. E, çünkü biz zaten denizden çıktık. Ay deniz havuzdan çıktık. Buralarım yanıyor ve gerçekten çok uykum var. Birazcık uyuyacağım. Ondan sonra belki yine video çekebilirim. Her neyse arkadaşlarım, bugünkü videomuz bu kadardı. Çok az açıklama yaptım. Ee, ama hatta size bir balkonu göstereyim. Bir dakika, bir suyumu bitireyim. Arkadaşlarım yazın bol bol su için.
Yüzüne güneş kremi sür.
Tamam.
Yangısını alsın.
Birazdan da yüzüme güneş kremi süreceğim. Hatta o zaman da video çekebilirim. Ee, şu şekilde balkonumuzu göstereyim. Arka kamerayı açamadım arkadaşlar bu arada. Artık tavşan yok. Ve gerçekten yok arkadaşlarım, inanmayanlar için. E, bu arada köpeğim için tasma buldum. Tavşanlarıma kullandığım tasmamı. Bunu kullanırım. Biraz büyüyünce de e, başka alırız. Şu ses çok hoşuma gidiyor benim. <laughs> Her neyse, şimdi güneş kremi süreceğim ve ondan sonra kapatacağım. Okey. Her neyse. Şimdi odamdayım. Yüzüme bir güneş kremi süreyim. Ama eğer üç dakika üç dakika oldu. üç dakikada kapanıyor. Her neyse arkadaşlarım, görüşmek üzere. Bay bay.